Eski Bizans Kaya ili olarak geçiyor arkadaşlar Afyon'da. Bugüne kadar pek bilinmeyen yerlermiş. Biraz önce milletvekiliyle, vali yardımcısıyla da görüştük. Tanıtım için büyük emek harcıyorlar. Öğrencileri getiriyorlar. Civar komşu illerden e, vatandaşlarımızı toplayarak etkinlik yapıyorlar. Turlar düzenliyorlar. E, yörenin hem gastronomisini hem de tarihçesini anlatmak için ciddi bir mücadele var. Ne kadar geç de kalınmış olsa sonuçta neresinden başlarsanız o kadar iyidir. Biraz önce öğrenci kafilesi falan vardı. Üniversite öğrencileri. Çocukları buraya getirmişler. Hem buraya gezdiriyorlar. Sonra da Afyonspor'un maçı varmış bugün. O maça götüreceklermiş. Bu şekilde. Mesela gayet güzel. Zaten Afyon'a gelip kaldığınız zaman hızlı bir şekilde kilo almaya başlıyorsunuz. Yemekleri de çok lezzetli oranın. Aralar insanlar bu şekilde odalarda falan kalıyormuş. Tabii o tahtalar falan sonradan eklenmiş. Bir sürü yer var. Bir sürü oda var arkadaşlar. Yani çeşit çeşit. Her yerinde oyuklar var. İnsanlar oda olarak yapmışlar bunu. Hatta buzdolabı olarak da kullanmışlar. Yani belli bir kazım yapmışlar belli bir yere kadar. Oda içerisinde. Orada mesela avlandıkları hayvanların etlerini falan saklamak için kullanıyorlar. Aynı zamanda sular birikiyor. Su ihtiyaçlarını da oralardan karşılıyorlar. Şu şekilde mesela taşları oya oya merdiven yapmışlar kendilerine. Alabildiğine yani bu bölge, bu biraz önce geçtiğim yerler de var. Oralarda hep bu şekilde yerleşim olarak yapılmış. Hatta Gora filminin de ilk sahneleri falan buralarda çekilmiş böyle. Şöyle göstereyim size.
Kaç seneden önce biz şu tarafta bir, bir daha bir piknik yapmıştık Heysen Beylerle.
Odalar bu şekilde. Bir tane daha göstereyim size.
<clears throat> Buranın en başında bir tane kilise var. O kilisede çeşitli ayinler düzenleniyormuş. Tabi halkla din adamları farklı yerlerde yaşıyorlarmış. Daha böyle onların kaldığı yer asiller gibi muamele görmüşler. Halk birazcık daha nispeten daha ufak yerlerde kalmışlar. Sosyal sınıf ayrımı din adamlarla vatandaşlar arasında gerçekleşmiş Bizans döneminde. Ee, en son Yunanlıların burada bulunduğu tarih bin dokuz yüz on dört tarihi. Biraz önce milletvekilinin verdiği bilgiye göre e, duvarına şey yazmışlar. bin dokuz yüz on dört yılında buradan gitmek zorunda kaldıklarında gidiyoruz bir daha döneceğiz diye. Ama hiç merak etmesinler. Biz Selanik'i alırız. Onlar buraları bir daha rüyalarında görürler. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.